Merhaba çocuklar, ben Seyhan Belediyesi Tellidere Kreşi öğretmenlerinden Merve öğretmen. Bugün sizlerle kukla sahnesi ve kukla tasarımı yapacağız. İlk olarak kukla sahnemizin malzemelerini gelin birlikte tanıyalım. Bir adet karton koli, bir adet yapıştırıcı, bir adet makas ve çeşitli renklerin bulunduğu fon kartonu. Veya kumaş parçaları da kullanabilirsiniz çocuklar. İlk olarak karton kolimizin üst kısmına bir adet pencere açıyoruz. Pencere açarken maket bıçağı kullanacağımız için mutlaka anne ve babalarımızdan destek almamız gerekiyor. Karton kolimin içini ben fon kartonlarıyla kaplamayı tercih ediyorum. Ama sizler isterseniz artık kumaşlar veya yaptığınız resimlerle de sahnenizi dekore edebilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Haydi gelin birlikte sahnemizi oluşturalım. Evet çocuklar, sahnemiz hazır. Sahnemiz için bir de kukla yapalım. Kuklamız için gereken malzemeler: bir adet tuvalet kağıdı rulosu, fon kartonu veya parmak boyası, yapıştırıcı, makas, pipet ve keçeli kalem, bir de banda ihtiyacımız var çocuklar. Haydi gelin birlikte kuklamızı yapalım.
Evet, sahnemiz ve kuklamız hazır. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın ve evde kalın.